Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Cengiz Yeşilırmak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. 10. ayın 7'si 2022'de başlayan Kazakistan yolculuğumuz şu an Aktobe'de devam etmekte. Malzememizi biz Aktobe'ye getirmiştik. Aktobe'ye yükümüzü boşalttık. Tekrar geri buradan yük saracağımızı söylediler. Onu bekliyoruz. Araya cumartesi pazar girdi. Bugün pazartesi, sözde bugün saracaktık yükümüzü ama pazartesi salı bunların bir milli bayramıymış galiba. Yani 2 gün daha bayram, buralardayız. Gelirken size yolda videolar çekmiştim. Çok güzel videolar çekmiştim. Onların başına bir talihsizlik geldi. Kurtaramadım. Ama yine de sizi videosuz bırakmak için bugün Aktobe çarşıya gideceğim. Çarşıda biraz gezeceğim, dolanacağım. Size de bir video çıkarmaya çalışacağım inşallah. Haydi hep beraber çarşıya gidelim şimdi. Haydi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Burası Aktobe Gümrük Parkı. Gümrük alanının içerisindeyiz. Burası gümrük binası. Burası da bizim olduğumuz sahalar. Şuradan çıkacağız bakalım. Şu an çıktık bakalım, ara sokak mı mahalle mi her neyse. Bu tarafa gideceğiz. İlk geldiğimde yanlışlıkla gittiğim taraf bu tarafta. Şu ileride durdum. Sonra yürüyerek yaya bir şekilde adresi buldum. Ondan sonra devam etmiştim. Hadi bakalım gidiyoruz. Burada kaldığımız sürece şurada bir market var. Dışarıdan market olduğu pek belli değil ama içi market yani. Burası. Market ihtiyaçlarımızı buradan karşılıyoruz. Çarşıya doğru yolculuğumuz yürüyerek devam ediyor arkadaşlar, yaya bir şekilde. Ağaçların arasından. Okuyabilen varsa. Burası yolun kenarında böyle bir ağaçlık arkadaşlar. Burayı yaya yolu olarak kullanıyorlar. Ben de şu an oradan gidiyorum.
Ana caddeye çıkıyoruz arkadaşlar. İlk geldiğimde ben şu sol taraftan gelmiştim, buradan gelmiştim. Her tarafta kamyon giremez yasağı var ama ben tırla buradan geldim, buradan dönmüştüm. Hem beni navigasyon buradan getirdi. Artı buradan gelmesem bile burası tam şehrin ortasında. Yani mutlaka bir yerden gireceğiz şehrin içine. Şimdi ne tarafa gidelim? Bu yana mı? Karşıya mı? Bu tarafa mı? Gelin bu tarafa gidelim. Şöyle biraz dolaşalım. Şu karşıda AVM gibi, alışveriş merkezleri gibi bir yer var ama neyse, giderken buradan gidelim, gelirken oradan gelelim. Hadi bakalım. Şöyle pazar gibi bir yer var ama arkadaşlar. Bak burada bisikletler falan satılıyor. Gel şöyle bir tur atalım. Sonra geri geliriz. Tek başıma geziyorum. Yanımda arkadaşım Metin abi vardı. Metin abinin kafası gezmek için pek müsait değil. Onun için tek başıma takılıyorum. Burada şapkalar moda arkadaşlar. Üç kişiden ikisinde şapka var.
Türklerim o.
Turkish.
Ya.
Yaxşı.
Yaxşı, yaxşı.
Yaxşı.
Ya. Yordan.
Aynen. Böyle gel. Bisiklet çok meşhur herhalde. Ya da burası bisikletçiler çarşısı mıdır nedir? Eski Topkapı'da köprünün altı mıydı? Aksaray'daki köprünün altı mıydı? Vardı ya bisiklet çarşısı arkadaşlar. Şuradan girelim biraz da arkadaşlar. Sen eski bir şarkı fidan.
Şöyle bir yer var. Bir içeri dalalım bakalım ne çıkıyor. Herhalde sağdaki kapıdan giriliyor. Aa, burası da kapalı çarşı gibi bir yermiş. Oyuncakçı. Parfümlerimiz var. Montların üzerinde fiyatlar yazıyor. Bakalım bakalım. Fiyat mı? Gerçi fiyatı yazmıyor. Biraz önce montları sordum arkadaşlar. Montlar çok güzel mont gibi görünüyor ama 150 dolar, 170 dolar, 200 dolar. Fiyatlar öyle. 15.000 tenge. Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Ben Türkçe biraz biliyorum.
Çok güzel. Çok sevindim. Şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Vallahi gerçi ne tarafa gittiğimizi de kaybettik de bakalım hangi kapıda geri çıkacağız. Bilemiyorum. Ay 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 ay. Şurayı sonuna kadar gidelim bakalım ya. Ne çıkıyor? Hangi kapıdan çıkacağım? Kapı nerede onu da bilmiyorum da bakacağız. Hangi kapıyı bulursak oradan çıkacağız dışarıya. Şu an devam ediyoruz arkadaşlar gezmeye ama vallahi bilmiyorum abi, böyle bir yer bulduk gidiyoruz işte. Nereye gittiğimi de tam olarak bilemiyorum. Aa, burada şey var. Beyaz eşya, MediaMarkt gibi bir şey var. Buyurun gidelim.
260 bin tenge. Fiyatları ve bilgisayarları görüyorsunuz arkadaşlar. 500 bin tenge. 440 bin tenge. Artık TL karşılığını siz bulup çevirebilirsiniz vallahi. 47 bin tenge 100 dolar. Size bu şekilde yardımcı olayım. Fiyat. iPhone'lar arkadaşlar. Ben ufak bir fiyat araştırması yaptım bunlarda. Türkiye ile hemen hemen aynı fiyata geliyor. Galaxy A23'müş. Samsung. 189.890 tenge. Yani 189.900 tenge. 47.000 tenge 100 dolar arkadaşlar. 47.999 tenge. 100 dolara denk geliyor galiba. Tam bu 100 dolar. Scooter elektrikli. Saatler ve fiyatları. Arkadaşlar çıkalım buradan ya. Birazcık sıkıldım. Şuradan dışarıya çıkalım bakalım. Nereye çıkacağız? Değişik bir yere çıkarsak hemen geri gireceğiz. Adam mı ters giriyor? Ben mi ters çıkıyorum acaba? Aha da böyle bir yere çıktık. Of soğukmuş ya.
Şu tarafa doğru bir gidelim bakalım nereye gidecekmişiz. Arkadaşlar şu önümü de kapatayım ya. Çok soğukmuş, kapatmamıştım. Dedim her tarafımı kapattım vallahi. Soğuk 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 soğuk. Ay. Ay, ay. Çok soğuk, üşüdüm ya. Ama yanımda bir arkadaşım olsa gezmesi daha iyi olacak da tek başıma pek iyi olmuyor arkadaşlar ya. Topkapı, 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 Topkapı. Aksaray, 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 Aksaray. <laughs> Gibi. Arkadaşlar ablamız düştü orada ya. Uzaktaydım vallahi, yardıma gidecektim de bak kalktı şu an. Mavi bereli olan. Uzaktaydım ya. Şuradan karşıya mı geçsek? Nasıl geçecek diye düşünüyorduk, bize yeşil yandı. Şuradan sola gidelim. Burası ne acaba ya? Gelin bir de şuraya girelim bakalım. Ama her bulduğumuz yere giriyoruz ama inşallah hayırdır. Aa. Hırdavat türü. Hırdavat türü yermiş arkadaşlar. Aziler. Laminat parke Levent abi.
Fiyatlarını görebiliyor musunuz arkadaşlar? Üstündekiler tenge fiyatı. Burada dükkanlar için ayrılmış herhangi bir bölüm yok. Koridoru sağlı sollu kullanıyorlar. Biz de böyle dükkanın ortasından geçer gibi geçiyoruz arkadaşlar.
Вы лучше жаңағыдай номер оставьте, он вас перевод сделает.
91.300 tenge. İçi oda kapısı, dışı çelik kapı. İstanbul Kapalı Çarşı gibi ya.
Что-то мне жарко стало. Bu üst
Kata çıkalım bakalım ne var. Hep aynı ya. Hep aynı şeyler. Buradan geri iniyoruz. Bir de bu tarafa gidelim de geri çıkayım ya. Ah, ah, anlasam bir dilinden. Biraz önce buradan mı geçmiştik? Şöyle geri gidelim de çıkalım ya. Şurada bir kapı var. Şuradan çıkalım arkadaşlar ya. Hele şükür ya.
Кафесі, Тургенев көшесі, 101 В мекенжайында орналасқан.
Siri, нөмірін айтасың ба? 8.
Arkadaşlar içeriler çok sıcak. Dışarıda soğuk. Öğrenci servisi mi, belediye mi? Anlayamadım ki. Biz ne tarafa gidiyoruz? Biraz önce gelirken karşıdan gelmiştim arkadaşlar. Şimdi buradan gidiyorum. Şurada da bir tane bina var da buraya da bir bakalım neymiş. Girelim içeriye. Selamun aleyküm diyelim, dalalım içeriye. Haydi bakalım. Biraz önce arkadaşlar şuradan çeviriciden baktım da şuralarda ne yazıyor diye. Şurada 0-12 ay taksitli satışlarımız mevcut diyor. Şurada halılar, avizeler, mobilyalar, koltuk takımı falan filan diyor. Haydi buyurun içeri girelim. Yani İstanbul'daki Koçtaş gibi yer galiba arkadaşlar. 323.500 tenge. 165.100 tenge. 47.000 tenge eşittir 100 dolar. 128.000 tenge. Arkadaşlar. Bunlar tenge olarak fiyatları. Tenge. Çelik kapılar arkadaşlar. Bunlar tenge olarak fiyatları. 47.000 tenge eşittir 100 dolar. Oradan bir kur hesaplaması yapabilirsiniz. 343.400 tenge arkadaşlar. Merhaba. Arkadaşlar çıktık buradan da. Burayı da göstermiş oldum.
Nereden geçeceğiz lan buradan? Şuradan geçelim. Bu tarafta boş sokak gibi görünüyor arkadaşlar. Bu karşı tarafta bizim geldiğimiz yerde. Biz yine aracımıza doğru gidelim. Nasıl geçeceksek? Geçelim bakalım. Geçtik vallahi. Arkadaşlar hem ben gezdim hem sizi gezdirmiş oldum. Kaybolan videolarıma üzülmüştüm. Ama en azından şimdi biraz rahatladım yani. Cumartesi pazara denk geldi burada. Yatmıştık. Tekrar geri buradan yük yükleyeceğiz. Ama bugün pazartesi, bugün ve yarın da bunların bir bayramıymış. Ne bayramı olduğunu bilmiyorum. 2 gün daha buradayız. Ondan sonra yükümüzü yükleyeceğiz. Gümrük yaptıracağız. Ondan sonra çıkacağız inşallah. Hava burada çok soğuk arkadaşlar. Güneşin olduğuna bakmayın. Sabah -5 dereceydi. Arabanın camları bile donmuştu. Şurada şöyle bir kamu dairesi gibi bir yer var ama. Araçlarımızın yanına gene geldik arkadaşlar gümrüğe. Araçlarımız karşıda sırayla yatıyor. Burası da gümrük sahası. Ambulanslar. Gezdik dolandık geldik arkadaşlar. Hem benim için değişiklik oldu, hem de size bir tane video çıkarmış oldum. İyi oldu yani. İzleyip beğenmeniz dileğiyle.